Dur lan.
Her şeyin kaydı hazır mı?
Ne yapıyoruz bugün?
Anlat.
O kamerayla bakarak konuşman özel bir çekim stratejisi mi?
Evet, ben seyirci adına konuşuyorum çünkü.
Evet.
Ben de bilmiyorum ne yapacağımı.
Ha, tamam. Ben de seninle konuşuyorum. Sen seyirciye bakarak konuş.
O çok samimiyetsiz olur.
Sen de böyle etrafa bak.
Ben de
Normal bir insan gibi bir gün Instagram'a girdim.
Bir dakika. Bu cümle hatalı. <laughs> Tamam
<laughs> Neden hatalı?
Normal bir insan TikTok'a girmez. TikTok demedim lan.
Instagram dedi.
Hayır bak bak.
Rewind.
Tamam.
Rewind. Ne dedin?
Normal bir insan gibi Instagram'a girdim abi. Canım sıkıldı. Dedim ki şöyle biraz keşfette gezeyim.
He.
Geziyorum. Güzel araba falan, Supra. Hamsterlar geliyor falan.
Kızlar.
Kızlar bir anda Instagram benim için olduğunu düşündüğü bir keşfet karşıma.
Tükürüğünde boğuluyordu ama.
<laughs> TikTok deyince bana da oluyor arada bu.
Bak. <coughs> Alerji yapıyor. Benim için uygun olduğu bir keşfet karşıma sunmaya karar verdi abi. Çok boktan videolar var. Ben de dedim ki hani hep Türk videolarını izliyoruz. Bir kere de yabancıların boktan videolarını izleyelim. Karşılaştıralım değil mi? Kiminki daha boktan? Hani bizimki boktan da tamam da bu da boktan yani.
Bence güzel fikir. Ama ben yabancıların daha kötü olduğunu düşünmüyorum.
Hepsi Instagram'da bu arada videoların.
Lan sesini aç lan.
Lan sesi yok.
Lan sesi aç. <gasps> Bir dakika dur dur
Bok gibi
Bak.
dur.
bu arada.
Çok iyiydi lan.
Hayır.
Burada bir trik var abi. Hani <coughs> evet işte anladın mı?
Lan oğlum bir dakika, burada perspektif sorunu var.
Hani tamamen dolandırıcılık.
<laughs> Ya ne yapmış biliyor musun? Gerçekten biraz yardım alarak biraz da Photoshop'la yapmış işte yani.
Evet.
Evet.
Hani süper bir nature video değil de.
Bu adamın videolarını biliyorum.
Şu fotoğrafçı herifi biliyor musun? Herkesin karşısına çıkmış ve çok gıcık videoları var.
Evet. Bu adamın boya fetişi var lan.
Hadi ya.
Gerçek. Bak. Bu ne şimdi abi? Bu fotoğraf ne?
<laughs>
Adam ama yetenekli ya.
Bu fotoğraf ne şimdi amık ya?
Adam yetenekli.
Ha, tamam da bu ne şimdi? Hani
Bunda seni triggerlayan ne biliyor musun? Bunun TikTok gibi çekilmiş olması. Bak bu böyle hani daha sanatsal böyle bir gösterici video olsaydı buna bu kadar
Evet.
ama bak şimdi anlayacaksın.
sinirlenmezdim.
Bu adamın öbür videosunu izleyelim abi Ozan direkt.
Ya.
Mükemmel yapıyor ama ya. Ben beğeniyorum.
<laughs>
Bu sunum ne şimdi? Bak.
Tamam evet.
<laughs> Hayır bak güzel.
<laughs> Sakin ol.
Güzel olabilir ama hani
Ya sadece fotoğrafa baksam daha çok saygı duyarım adama.
Evet.
Rus videoları en tehlikelileri abi.
<laughs> Tahmin edebiliyorum.
Bak.
<laughs>
Oğlum erkek ya.
<laughs> Birden asansörden şöyle çıksan,
Ya bak bunu beklemiyordum gerçekten. Direkt cıbıl bir herifin çıkacağını beklemiyordum.
asansörden çıkıp kadını içeri alıyor ve <laughs> evet abi.
Oğlum bu illegal olmalı lan bu video. Ay heykel sandım pardon. O son hareketi gördün mü?
Aynen. Hani bu müzik hiç değişmiyor bu arada.
İndirmek üzereydi. Yani güzel fikir. 4 arkadaş buluşup buna karar vermişler.
Güzel fikir. Değil mi? Aynen. Rus videolarına devam abi.
Bu güzeldi.
Ne oldu hocam şimdi?
No, neyi güzeldi?
Burada adam durduk yere göbeğini aç.
<laughs>
Oğlum ben seni açıklıyorum. Çok belli işte bak. Bir tane.
Tamam niye işte hani?
Videoyu beğendin mi sen?
Buranın senaryosu
Sen biraz beğenmiş gibisin.
Bak. Hayır.
göbeğimi açayım da <laughs> karılar elle. Ne yani bu şimdi?
Ben iyi tarafına bakıyorum bak.
Hiçbir şekilde açıklayamıyorsun.
Ben size anti argüman sunmak için buradayım.
Sen iyi polis kötü polis mi yapıyoruz şu an sen?
Anlat.
Oğlum bu insan formları çok... Ben hiç görmedim bu tarz hani.
Değil mi bak Instagram bunu
Sanki böyle süper insanlar falan gibi gözüküyorlar bunlar.
değil mi <laughs> abi? Bu adam bunun sevgilisi. Öbürü de evet.
Diyor ki benim sevgilim var ama sonra diyor ki benim peşimden...
O da diyor ki ya benim sevgilim burada. Buradan bir tane cücük çıkıyor. Bak ayakkabısını bağlıyormuş burada. Evet. Arkadaki müzik de şey böyle.
Ya.
Falan diye.
<laughs> Aynısı.
<laughs> Bir Rus göt.
Evet bir şaplak şakası daha mı geliyor yoksa?
Evet. Kesinlikle. Ruslar başka bir şey yapamıyor çünkü abi.
Oğlum videoda her şey var.
Ya abi.
Havalı şarkı ve havalı emojiler.
Her şey var TikTok'ta olması gerek.
Her şey var.
Bu güzeldi bak, şaplaktan daha iyi.
Biliyorum.
Bu dişçi videosu da evet bak bu bir ara yok etti abi benim, böyle aşağı kaydırıyorum.
Sürekli karşıma çıkıyor.
Kadınlara böyle bak bak.
Ne oğlum, bana aç şu video lan, merak ettim.
İzle bak izle. Bak.
Sirius diyor mu?
Bu kadar.
Abi ama hiçbir şey yok lan bunun, hani bir tepki yok ki.
Evet hiçbir şey yok.
Ne güzelmiş.
<laughs> Güzelmiş.
Yani bakış hani gerçek aşkı bulunduğu sahne.
<laughs> 5000 defa çekersen öyle olmuyor herhalde.
Bu sayfaymış. Adam olsaydı.
Oha, bu sayfa çok tehlikeli bir sayfa abi, şu an fark et.
Hep ergen tribi yaşatan videolar bunlar.
Ya ne olur prezervatif çıkmasın diyecektim.
<laughs> Prezervatif.
Ne kadar komik. Türkiye'de şey yapıyor, hurma çıkıyor karşımıza böyle.
Aynen. Buraya birkaç kere daha tıklarsam keşfetimde asla normal şeyler göremiyorum.
Şu kekoyu açar mısın?
Çakma İbrahimovic.
Oo, adamın güzel bir hikaye. Hani en azından bir şey anlatıyor. Yok ben daha fazla yapamam. Bok gibi videolar
Evet ya
<laughs>
ya.
gerçekten aramıza katıldın sonunda.
Hepsi bok gibi ya.
Bak daha bitmedi. <laughs>
Ya artık
2.3 milyon.
Evet.
Koreli veya Japonların videolarını izlemeyelim.
Bence sadece onlarınkini izleyelim.
Ha ha ha.
Çalamadığı kadın zekasını görüyor musun?
Evet ve 4K kamera bunu anlık olarak kaydetmiş. Şu müzikten asla kurtulamıyoruz abi.
Ve bir anda motor o.
Nasıldı?
Uuu, bak bu
<laughs>
Güzeldi.
güzeldi lan.
Güzel değil mi gerçekten?
Güzeldi.
Gerçekten Instagram'da video izleyen 3 tane adamız şu an.
Spider-Man deli gibi merak ediyorum.
<laughs> Aman değil mi ya?
Ya bunu niye açık ediyorsun? Biz özel bir şey yapıyoruz şu an.
Anlamıyorlardı gerçekten. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız
Geliyor zaten her türlü.
böyle videolar çekip Instagram'a atın. Ben bulurum. <laughs> Falan diyor.
Oha.
Oo.
Oğlum sen kötülük saçıyorsun lan. Bir de onları eleştirecek.
Gerçekten inanılmaz. Bak buraya ders çalışıyormuş. Kendi propant oynamış çocuk.
Oha, çok iyi lan.
Oha! Şimdi anladım lan.
Annesi de demiyor ki evladım evde niye montlasın amına koyayım?"
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Ve kitap niye dik duruyor?
<laughs>
No, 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 no.
Ya şu sesi ne olur kullanmayın artık ya.
Evet.
Şu sesin literatürden kalkması lazım artık.
Değil mi yani?
Benim yerime de gülüyor herif ya.
Al bir tane kaydettiğim, bu başka video içinde de burada izleyelim, birazcık keyfimiz yerine gelsin.
Benim de gülüyor, doğru. As bayrakları.
Dinleseydim böyle olmazdı.
Oo reis.
Ne dedi ki baban? Dinlemedim ki.
<laughs> Yapma.
Nasıl abi?
Muhteşem.
<laughs>
Oğlum bu hangi kültürün müziği lan?
Evet.
Çok
Kanka
Ben de onu merak ettim.
şey...
bu bayağı Indian.
Indian mı? Indian nedir hocam?
Indian.
Ay nerenin Indian'ı bu?
<laughs> Indian işte.
Ya üf yine...
Sesi kıstım. Justin Bieber'sa dinleyin.
Evet.
Telif yeriz. Bak bak. Hop. Reis Empire State'te.
Lan ne değişti oğlum? Hiçbir şey değişmedi ki, bir dakika. Color correction var bir tek.
Evet.
Ha, yansımayı değiştirmiş, tamam.
Başarılı mı?
Renk olmadığı için beğenemedim.
Başarılı da bak, ben mesela böyle fotoğraf fikrim olsa...
Peki 2.7 milyon için ben biraz overrated olduğunu düşünüyorum bu adamın. O yüzden hani
Thumbnail güzel o yüzden.
diyorsun. Ya algoritmanın bir ürünü diyorsun bu adama.
Ne?
Ne lan?
Bir tane daha video açayım mı size şu aşağılardan?
<laughs> Ya açma.
<laughs> Video bitti çünkü.
Videom bitti mi? Hadi aç lan, bir tane daha aç hadi.
<laughs> Bir tane Türk videosu açayım mı şuradan?
Hürkan kendine airsoft için.
<laughs> Aynen. Nasıl abi video?
Oğlum.
Adam kamera ateş edip sonra...
Telefon Nokia herhalde yapmış. <laughs>
<laughs> Aynen.
Bir de hani vuruyor sonra sakince yerine koyuyor.
<laughs> Aynen.
Sanki her gün yapıyormuş gibi.
Hayır bak orada bak. Vurduktan sonra geri sekmenin etkisiyle bak. Sikim ne oldu lan?
Korktu.
Aynen.
Bu güce hakim olamam.
Bence yapmak istemiyor da.
Babam belam dönüyor burada kafasında.
Güzelmiş. Hadi finalini yap.
Bu kadar.